Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sevilen oyuncularımız Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan hazırladığımız güzel fotoğrafları paylaşacağım. İki sevilen oyuncumuz, aşık çiftlerimiz Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu oynadıkları diziyle gündeme geldiler. Daha sonra dizide canlandırdıkları karakterle seyircinin gönlünü fetheden oyuncu her bir paylaşımıyla büyük beğeni topladı. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu paylaşımları için kanalımı izlemeye devam edin. Hoşça kalın.